İşte dava dosyasına giren son konuşmalar, son mesajlaşmalar. Arda Turan Seçil Erzan'a demediğini bırakmadı. Kardeşi Okan'a ses kaydı atıp gerekeni yapacağım dedi.
Biz söyleniyoruz, söyleniyoruz. O he diyor, ağlıyor. Konuyu geçiyor, istediğini yaptırıyor, kapatıyor. O sanıyor ki ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben çocuklarımın üzerine yemin ettim. Ben gerekeni yapacağım, anladın mı? O benim için bitmiştir. Konu da kapanmıştır.
Tarih on Mart'tı. Yani Seçil Erzan'ın saadet zinciri kopmadan tam bir ay öncesiydi. yedi buçuk milyon doları buhar olan Arda Turan öfkeden deliye dönmüştü. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Kardeşi bu ses kaydını olduğu gibi Seçil Erzan'a gönderdi.
Bize yazılı olarak işin kodu mudur nedir onların hepsini imzalı kağıtları versin. Benim elimde bundan sonra belge olacak. Ben çok kötü yapacağım. Ben bu hallere düşecek adam değildim.
Kaydı dinleyen Seçil Erzan'ı panik sardı. İhbar edilmekten korktuğunu açık açık söyledi.
Ne yapacağız Okan? Çok üzülüyorum.
Uğraşacağız biraz, sakinleştireceğiz.
Çok.